Buradan karşıdan karşıya mı geçeceğim?
Evet abi.
Geçelim mi? Karşıdan karşıya da geçeyim mi?
Ama zahmet olmaz, yapalım lütfen abi.
Olsun ya.
Biraz bekleyebilirsin, bekleyelim abi.
Olsun, dur bir zaman var zaten. Karşıdan karşıya da. Acele etme abi.
Tamam.
O iş bitti anlar.
Tamam.
Gel gel şuradan abi. Biz 2011 yılı itibariyle 51 nolu özel halk otobüsleri olarak engelli rampalı araçlara geçtik. Bu Türkiye'de de bir ilk oldu. Benim gibi tüm şoför arkadaşlarımız bunu yapıyor. Ama çoğu zaman göz ardı ediliyor. Engelli vatandaşlarımızı aracımızın arkasında engelli rampası var. Oradan alıyoruz. Bu gazi arkadaşımız da, görme engelli arkadaşımız da karşıdan karşıya geçeceğini söylediğinde aracın içinde sormuştum. Karşıdan karşıya geçeceğini söylediğinde yardım edeceğimi söyledim. İlk önce kabul etmedi ama trafik yoğun bir şekilde akıyordu. Tam mesai çıkışıydı. Yolda yoğun. Ben de vatandaşlık görevimi yaptım arkadaşa. Bir ben değil, bizim kooperatifimizde çalışan 70 şoförün aynısı da aynı hareketi yapıyor yani. Engelli adayıyız hepimiz. Onların hayatını kolaylaştırmak için çalışıyoruz. Engelli arkadaşlarımıza, engelli vatandaşlarımıza birebir yardımcı oluyoruz. Gidecekleri yere götürüyoruz. Rahat seyahat etmelerini sağlıyoruz.
O gün ben Ankara'dan dönüşteydim. Otogarda normal halk otobüsüne binmiştim. Orada tam geliyordum. Dur, ineceğim durağa sağ olsun şoför beye söylemiştim beni bu durakta indirin. Onlar da sağ olsunlar hepsi de yardımcı oluyorlar. O gün de yine yardımcı olmuştu. Hatta o gün indim otobüsten. Sen dedi, o benim geçeceğim yeri de biliyordu. Sen karşıya geçeceksin dedi. Evet, ben de karşıya geçeceğim demiştim. O yüzden oradan karşı sen dedi dur dedi. Ben arabayı park etti sağ olsun. Karşıdan karşıya getirmişti caddeden. Çünkü bazen araçta benim sol kulağımda da işitme kaybı olduğu için bazen araçların sesini şey yapabiliyorum. Ha, geçiyorum ama normal biraz daha çok dinleyip iyice kendimi garantiye aldıktan sonra geçiyorum. Çünkü bazen sesin nereden geldiğini de tahmin edemeyebiliyorum.
Allah razı olsun, öyle şoför beyler gibi çok duyarlı vatandaşlarımız var. Ben karşıdan karşıya geçerken özel kendi şahsi aracıyla dahi olsa arabasını kenara park edip beni geçirenle de karşılaştım. Üzeri doğru mu arabayı sürenle de karşılaştım. Hepsiyle oldu. O da fark etmemiş ama hatta birinde öyle bir olmuştu. Kaldırımlara araç park etmemelerine çok rica ediyorum. Çünkü çarpıyorum. Özellikle de kamyonlar park ettiği zaman baston da altına gidiyor. Direkt kafamızı vurmadığım gün olmuyor diyebilirim çoğu zaman. Öylelikle onlar biraz duyarlı olursa, biraz da karşıdan karşıya geçerken duyarlı olurlarsa daha mutlu olurum. Beni durunca ya bana yol vermesine gerek yok. Sadece aracını durdursun. Geçmem yeterli oluyor. Bazen zorlanabiliyoruz.